Dramatik olaylar neticesinde Genç Çınarlar Derneği Merkez Yönetim Kurulu ve il temsilcilikleri olarak duyarsız kalmayıp bu basın açıklamasını yapmak için toplanmış bulunmaktayız. Kobani'de Işid kuşatması sonucunda ülkemizde ayaklanan terör örgütü yandaşlarının kamu binaları ve özel sektör işyerlerine verdiği zararları, ülkemizin bölünmez bütünlüğünü riske atacak eylemleri düzenleyen ve bu eylemleri destekleyen başta siyasi parti eş başkanları olmak üzere iş adamlarına, bürokratlara, yazarlara ve halkı kışkırtıcıya yönelik ırkçı ve vandalcı söylemlerde bulunan kişileri ve kurumları esefle kınıyoruz. Ülkemizin demokratik bir ülke yolunda önemli adımlar attığı şu günlerde özellikle çözüm sürecinin sonuca ulaşmasına az bir zaman kalmasına rağmen bu süreci baltalamaya çalışan dış mihrakların ve onların ekmeğine yağ sürercesine destekleyen içerideki güçlerin ülkemiz üzerinde kanlı ellerini çekmesini, bunun yanı sıra huzur ve güven ortamının sağlanmasını istiyoruz. Türkiye bir kez daha kanlı sokak siyasetinden medet uman aktörlerin terör eylemleriyle karşı karşıyayız. Kanlı sokak siyaseti meşruiyetini ve varlık zeminini yitirmiş kirli unsurların tevessül ettikleri bir yoldur. Bu unsurları sadece yerli unsurlar olarak düşünmek de doğru değildir. Düpedüz uluslararası bağlantıları olan ve hatta uluslararası aktörlerin manipülasyonu ile hareket eden unsurlardır bunlar. Sorunun uluslararası boyutu ortadayken sadece Türkiye'nin içine bakarak analiz etmek de doğru değildir. Hedef çözüm sürecini bitirmek, kelimenin tam anlamıyla çözüm sürecini sabote etmek üzere girişilmiş eylemlerden bahsediyoruz. Bu süreçte Kürt sorunu çözülmesin diyenlerle Kürt sorunu dindarlar çözmesin diyenlerin kirli bir ittifakı içerisine girdiğini görüyoruz. Bir yandan Öcalan'ı, diğer yandan da hükümeti baskı altına almaya çalışan süreci sonlandırmaya zorlamaya çalışıyorlar. Bir zamanlar Türkiye Suriye ile niye bu kadar ilgili sorusunu soranlar bugün Türkiye niçin Kobani'ye müdahale etmiyor diyenler veryansın ediyorlar. Şunu biliyoruz ki Türkiye bölgedeki iktidar mücadelesinde kendi adına taraf olabiliyor. Milli menfaatlerini merkeze alarak politika üretiyor. Suriye'de ve Orta Doğu'da çıkarları olan uluslararası güçler Türkiye'de yürüyen çözüm sürecinden rahatsızdırlar.
IŞİD imgesi etrafında ciddi bir İslam karşıtı üretiliyor. Karşı karşıya kaldığımız bu sabotaj girişimi kendisini bir iç savaş formunda sunmaya çalışıyor. Doğru sorular acele cevaplardan evveldir. Sorularımızı doğru formül üzerinde formülle ettiğimizde halledemeyeceğimiz meselelerin ne olması gerektiğinde hakkıyla bilebiliriz. Acele cevaplar günü kurtarabilir ama Türk milletini kurtaramaz. Türkiye bir hukuk devletidir. Çözümün sokaklarda yakıp yıkılan kamu binalarında olmadığını bir kez daha hatırlatırız. Bildiğiniz üzere bizler Gençlik Derneği'yiz. Oluşumumuz hep gençlerden oluşuyor. Arkadaşlarımızın öfkesi, dökülen kanları ve giden gencecik fidanların acısını bu basın açıklamasına sığdırmaya çalıştık. Son olarak ülke huzura ve güven ortamına kavuşmamız için gençlerimizin tahrik ve provokasyona gelmemelerini, sükunetle izleyip çözümü sokaklarda aramamalarını temenni ediyoruz. Şu da apaçık ortadaki ki merhamet etmeyene merhamet edilmez. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Sağ olsun.